Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T P-Link'in Deco ürününün kurulumunu anlatacağım. T P-Link Deco nedir? İnternetin çekmediği yerlerde internetin çekmesini sağlayan bir access point ürünü. Ürün bu. T P-Link'in Deco ürünü şu an e, adaptöre takılı ve bakın mavi ışık yanıp sönüyor üstünde. Yani kuruluma hazır demek oluyor. Bu ürün, ana ürünü modeme bağlıyorsunuz. İkinci ürünü e, konumlandıracağınız noktada network kablosu varsa network kablosuyla da dağıtabiliyorsunuz. Kablosuz olarak da interneti dağıtabiliyor. Yani iki ayrı seçenekte kullanabiliyorsunuz. E, şimdi gelin size bunun kurulumunu göstereyim. En hızlı ve pratik şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki cihaz da adaptöre bağlı ve kuruluma hazır durumda. Üstlerinde yanan ışık mavi olması gerekiyor. Mavi yanıp söndüğünde kuruluma hazır demek oluyor. Ana dekomuz bu olacak. Bu dekoya modemden çıkan LAN, port, e, LAN kablosunu birinci portuna bağladık. Eğer üstlerindeki ışık kırmızı yanıp sönüyor olursa kuramazsınız. Alt taraftan resetleyin cihazı. Bakın şurada reset tuşu var. Herhangi bir toplu iğne yardımıyla ona iki saniye kadar basılı tuttuğunuzda cihaz kendini fabrika ayarlarına döndürüyor. Sonrasında kurulum yapabiliyorsunuz. Şimdi gelin telefondan kuruluma devam edin. Telefona T P-Link'in Deco uygulamasını indirdim ve uygulamaya kayıt oldum. Bu işlemleri geçtikten sonra uygulamayı açıyorum ve e, tamamen uygulama sizi yönlendiriyor. Şimdi bakın e, bizim access pointlerimiz şu an hazır. Adaptöre bağlı. Hadi başlayalım diyorum. E, işte buradaki yönergeleri takip ediyorsunuz. Konuma izin ver diyorum. E, evet diyorum. Şimdi yakındaki cihazları arıyor. Birden çok Deco bulundu diyor. Ekranda e, yazanları uyguluyorum. Wi-Fi ayarlarına gidiyorum ve Deco'nun altında yazılı olan e, M A C adresi benim bağlanacağım cihaz şu. E, Deco altı F yedi C. Bağlan dedim. Bağlanıyor. Benim modemim şu an bu cihaza bağlı. Şimdi bağlan dedim ve cihaza bağlıyız. Şimdi uygulamaya geri gidiyorum. Deco'ya bağlandım. Şimdi Deco'yu kurun diyorum. Modeme bağlı.
Şimdi bunu oturma odası diyelim. Devam diyorum. İnternet bağlantı tipini soruyor burada. Dinamik I P'yi seçiyorum. Devam diyorum. Wi-Fi ağınızı oluşturun diyor. T P-Link Deco yapıyorum. Şifremi yazıyorum ve tamam diyorum. Ee, ağ kurulumu tamam. Devam diyorum. Kaydet diyorum. Şimdi ikinci dekoyu birazdan ekleyeceğiz. Ee, başka bir deco ekleyin dedim. Devam diyorum. İşte buradaki yönergeleri geçiyorum. Bizim ledimiz şu an mavi yanıp sönüyor ve dekoyu arıyor. Ee, ikinci ürünü buldu. Şimdi bu cihazı ekle dedim. Bunu da ders çalışma odası diyorum. Ee, devam diyorum. Ayarları bu cihaza da uyguluyor. Şimdi başka ekleyeceğim bir deco yok. Tamam diyorum ve işlemi sonlandırıyorum. Evet, şu an e, ağ kurulumu tamam. Şimdi hemen bir hız testi yapıyorum. Deco cihazına bağlıyım şu an. beş yüz elli megabit'i çok rahat görüyor. Bu da upload hızımız. Yine aynı seviyelerde. Benim elimde e, bin megabit per second yani bir gigabit internet var. Bu hızlar gayet güzel. Şimdi e, bu elimde görmüş olduğunuz ikinci cihazı alıp en arkadaki odaya gideceğim ve orada da bir hız testi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci ürünü en arkadaki odaya bağladım ve cihaz salondaki ürüne bağlandı. Şu an kullanıma hazır durumda. Şimdi gelin telefondan hız testi yapalım.
Şu an e, evin en arkasındaki odadayım ve ana ünitemiz bu, oturma odası yazıyor. İkinci ünitemiz şu an ders çalışma odamızdaki ünite. Bakın sinyal zayıf. E, benim evim yaklaşık yüz on beş yüz yirmi metrekare civarı üç artı bir bir ev. Ee, ana ünite salonda, e, yani evin en uç noktasında. Şu an ben en arkadaki odadayım ve speed test uygulamasını açıyorum ve hız testini başlattım. Gayet iyi ama tabi salonda gördüğümüz hıza göre onda biri oranında bir düşüş var. Salonda beş yüz elli megabit civarında görmüştük. Şu an burada ortalama altmış altı indirme. Upload hızı da maksimum kırk sekiz elli civarında geziyor. Evet, şu an e, ana modeme bağlıyım. Yani Deco ürünü olmasaydı ben TürkNet'in modeminden burada interneti kullanacaktım. Gelin bir de modemden en arka odada hız testi yapalım. Başlat diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ana modemin anteni en arka odada, yani beş megabit civarında bir internet, beşi geçemedi bile. Maksimum bu hızda internet verebiliyor. Ee, upload başlamadı bile. Muhtemelen hataya düşecek. Evet, gördünüz. Evet, şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Ana modemin Wi-Fi'yi en arka odaya interneti maksimum beş kilobayt civarında basıyor. Upload çalışmadı bile. Yani çok çok düşük. Konumlandırmış olduğum Deco ürünü, e, ana ürün salonda, ikinci ürün en arka odada olmasına rağmen ve kabloyla bağlı değil, tamamen kablosuz ve sinyal gücü de bayağı zayıf görünüyordu. E, modeme göre on kat daha fazla hız dağıtabiliyor evin içinde. Yani elli beş altmış megabit civarında hız gördük. Siz de gördünüz. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Bu dekoyu evin daha orta nokta bir yerine konumlandıracağım. İkinci dekoyu. Ve, e, hem konumlandırdığım yerde hem de en arka odalarda hız testi yapacağım. Yani ana dekoya daha yakın bir noktada olacak. Bakalım en arka odaya interneti nasıl bir hızla gönderebiliyor, onu test etmiş olacağız. Şu an dekoyu evin tam orta noktasındaki odaya taktım ve Ee, ana cihaza bağlandı. Şimdi internet hız testi yapıyorum. Başla dedim. Ee, görmüş olduğunuz gibi ciddi bir fark var. Şimdi evin orta noktasından ana dekoya bağlı olan cihaz şu an iki yüz megabit civarında interneti çok rahat alıyor ve dağıtıyor. Upload da yine aynı şekilde iki yüz megabit'e yakın. Şimdi uygulamaya gelelim. Bakın uygulamaya geldim ve, e, şu an ders çalışma olarak adlandırdığımız cihaza bağlıyım. Bakın sinyal gücü orta oldu. E, ve evin orta noktasına konumlandırdığım için çok daha rahat alıyor interneti. Şimdi, e, deco ünitesi evin tam orta noktasında. Ben evin en uç yani en arka odasındayım ve internet hız testi başlatıyorum. Az önce, e, ortadaki odada da aynı hızları almıştım. Şu an en arka odada da, e, yüz yirmi yüz elli arası. E, download yüz yetmiş altı çıktı. Upload'da yüz yirmi altı çıktı. Evet. Hemen durumu özetleyelim. Ana ünite modemin yanında, ikinci deco evin orta noktasına bir yere konumlandırdığınızda evin en uç noktasına interneti çok rahat bir şekilde basabiliyor. Bu modemin yanında yani, e, salonda aldığım hız da aynı değil ama sonuçta evin en uç noktasına kesintisiz interneti gönderebiliyor. E, ana dekoyla bağlandığımda beş yüz elli megabit civarı hızı rahat bir şekilde alabiliyorum. E, ikinci üniteye bağlandığımda evin en uç noktasında yüz yirmi megabit civarı hızı çok rahat verebiliyor ve bu bana rahat rahat yeter. E, bu şekilde evinizdeki internet problemini çözmüş oluyorsunuz. E, umarım videoyu beğenirsiniz ve hepinize faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.